Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün inanılmaz bir şey oldu. Dilenci çocuklu arkadaşlar Ali kaçırıldı. Hemen onu kurtarmamız gerekiyor. Hey dostum bir dakika, kanalımıza abone değilsen abone olmayı unutma. Ayrıca da videomuzu beğenmeyi de unutma. Ben ve Johnny buna hazırız değil mi Johnny?
Evet hazırım. İki öğrencime yaptıklarının bedelini ödeteceğim.
Helal. Ben de koca mega silahı getirdim. Ne olur ne olmaz bu büyücü.
Aynen ben de.
Harbi sen ne getirdin?
Bir dakika arkamda. Dada.
Bu nedir Johnny, bu nedir?
Kendimi koruma.
Ne? Ulan biz gidip savaşacağız diyorum sen.
Sen savaş.
Peki Johnny ya. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Hemen dilenci çocuk Hasan'la arkadaşlar Ali'yi kurtarmamız gerekiyor dostlarım. Rahat olun arkadaşlar. Johnny de yardım edecektir herhalde.
Tabii ki de yani.
O zaman şu kapıyı açalım, dikkatli olalım. Sen beni koru.
Bakıyorum ben aç.
Açtım bakalım.
Bir daha kapı var.
Nasıl yani? Ne? Kapı üstüne kapı mı?
Evet.
Nasıl yani? Bu nasıl olabilir? Kapı üstüne kapı mı? Bir daha mı? Ne oluyor ya? Vallahi kapı üstüne kapı Johnny.
Garip bir ortam.
Harbi garip. Bu büyücünün oyunları olabilir. Dikkatli ol.
Aynen. İllüzyonist kapılar.
Aynen, meğerse biz bir tane kapıdan geçiyoruz.
Yok bitti.
Aa bu ne? Zombi, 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 zombi. Oh, tamam. Ya biz bunları yendik yenmesine de Johnny bunlar böyle harbiden kısa süreliğine böyle uyuyorlar.
Uyanacaklar herhalde.
Diğer birazcık hızlı olmamız lazım. Aa, bir tane daha buldum burada. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Şöyle günlerini göstereyim, bu zombilere günlerini göstereyim. Al bakalım size gidin küçük zombiler. Vallahi küçük de değiller, büyükler birazcık ama al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Sana günü göstereceğim. Ulan dur, bunu da kullanmayalım. Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Çok iyi ama uyanacaklar sanki.
Evet evet, dikkatli olmamız lazım. Alın bakalım. Daha çok varmış, daha çok varmış. Tamamdır, oyala Johnny.
Bayağı oyalarım, dur. Dur geldim.
Ulan beni değil onu.
Tahdo seni değil miydi ya? Bir tık yanlış mı algıladım?
Yok, direkt anlamamışsın Johnny. Vallahi bunlar da az sonra falan tekrar dirilebilirler, canlanabilirler. Hadi gel.
Geliyorum ya, geliyorum. Oo.
Oo, parkur var.
Nasıl ya?
Vallahi sen parkuru sevmiyor olabilirsin ama ben parkura bayılıyorum arkadaşlar. Bakalım burada bir adet dikiş makinesi var. Şimdi dikiş makinesinin üstüne atlayacağım. Umarım başarabilirim. Hadi bakalım atlıyorum. Hoppa, çok güzel.
Helal.
Tabii oğlum, ne sandın? Şimdi diğer kısma atlayacağım. Ama ilk önce mermilerimi değiştirelim arkadaşlar. Bu mermilerimi bir güzel doldururum. Gerçi mermilik de bir şey yok herhalde. Bütün bunları yendik. O çok iyiyim. Müthiş. Hoppala, harika arkadaşlar. Çok iyi parkur yaparım biliyorsunuz ki. Herkes bilir yani. Tahto'nun profesyonel bir parkur burası.
Yaptığını, ettiğini herkes bilir arkadaşlar ya. Bak hop, çok iyi, çok iyi. Hadi bakalım. Hoppala, harikayız. Hoppala, beynimizi kullandık, harikayız. Masaya da atladım. ATM'ye, sandalyeye, masaya, bu kitaba ve buradan da buraya. Çok iyi bir şekilde becerdim. Hadi bakalım Johnny gel.
Geliyorum, atladım, atladım ve atladım.
Oo, ne güzel yapıyorsun.
İzle izle, daha izle. Harika bir şekilde bu parkuru yapabilme yeteneğim var. Çünkü ben bunu yapacağıma inanıyorum. Bak bu pembe sandalyeden buna, ondan buna, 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 buna. İzle ve gör, gördün. Oh be, geliyorum.
Ulan nasıl yandı?
Ne bileyim, yandım, alev tutuştu.
Hoppala, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa! Vallahi deli adam arkadaşlar. Bu adam harbi deli. Hop şöyle atladım, çok iyi. Buradan buraya, buradan buraya. Hop hop al bakalım. Şöyle gününü göstereyim ulan. Tamamdır, al bakalım. Hadi bakalım Uzim'le beraber devam ediyorum. Pekala devam ediyoruz. Uzim'imizin mermisini doldurduk. Arkadaşlar dikkatli olmamız gerek sanırsam birazcık. Ya yanıyorum şu an ama olsun. Sıkıntı yok. Al bakalım, al bakalım. Şöyle gününü gösterelim. Hayır hayır hayır. Oh, tamam tamam, çok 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 yavaş gitmemiz lazım herhalde arkadaşlar. Baksanıza birdenbire yanıyorum yani. Lava düştüğüm için yanıyorum arkadaşlar. Hop tamamdır. Bunlar galiba yeniden doğacak arkadaşlar. Ben çok korkmaya başladım ya. Bu zombilerden cidden korkuyorum arkadaşlar ya. Şunların tipleri, sıfatlara bak. Şöyle atlasam çok iyi olur. Tamamdır, seni de yenelim. Çok güzel. Buradan buraya. Buradan. O bir dakika. Aa, beni gördü. Beni nasıl gördün? Beni nasıl gördün? Beni nasıl gördün? Giden giden giden. Tamamdır. Al bakalım, al bakalım. Al bakalım, al bakalım. Tamamdır, mermilerimiz falan doldu. Johnny ne yapıyorsun?
Oradan atlayamadım, yardım.
<laughs> Aman gelirsin, atlarsın, hadi yaparsın sen de koçum. Sen de yapabilecek kapasitedesin bunu. Hop şunu yendik arkadaşlar. Seni de yenelim, seni de yenelim. Al bakalım şöyle gününüzü gösterelim. Hoppala çok iyi. Hoppala çok iyi. Şöyle bir ondan ıskaladım, ıskaladım. Al bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Harika harika. Hop tamamdır, buraya geldik. Yani yapmaya çalışıyorum. Şu mermimizi değiştirelim. Bunlar enayi beni göremiyor mu? Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Günü gör, al bakalım. Kafaya kafaya hepinizi yeneceğim, mahvedeceğim ulan. Al bakalım zombi, al bakalım. Ulan mermimiz de bitti ya. Of ya. Neyse sıkıntı yok. Diğer silahımıza saldırırız. Bununla saldırırız.
Niye geldim ya? Geliyorum.
Aa gel çabuk. Baksana bunları yenmekle uğraşıyorum. Oo, hop tamamdır. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam atlıyorum Johnny.
Atla.
Geldim bakalım. Aa bu ne böyle? Oha!
O neyle ana?
Ulan deli zombiler, alın bakalım, alın bakalım, al bakalım. Tamam hepsini yendik.
Vallahi helal olsun. Hepsini mahvettin.
Tabi tabi oğlum. Ne sandın sen bizi? Burada da zombiler var ya. Neyse hadi Johnny'cim.
Vallahi hepsini geldiler.
Aa bu ne böyle? Yeniden doğdu bunlar. Nasıl olabilir? Nasıl olabilir? O şunları yenelim. Vallahi bu nasıl bir yer arkadaşlar? Bunlar nasıl bir büyülenmiş yani. Yeniden doğuyorlar. Beni sürekli ittiriyorlar.
Vallahi senin halin durumun kötü.
Harbi kötü ya.
Ama ben onlara var ya günlerini göstermesini bileceğim. Şu mermilerimi hele bir doldurayım.
Mermileri doldur. Ben zaten kendimi koruyorum kalkanlı şeyimle.
Ne? Vallahi gününüzü göreceksiniz. Zombi gününüzü göreceksiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu silahım var. Bunu kullanmıyorum. Bunu büyücü için kullanacağım arkadaşlar. Çünkü bu silah gemi gibi bir silah. O yüzden dikkatli kullanmam şart. Ayrıca da mermilerim az. Bu silahın 8 mermisi var. Silahın da mermisiyle beraber 12 mermisi var. O yüzden bunu dikkatli kullanmamız lazım arkadaşlar. Size gidi zombiler, alın bakalım, siz demek ki yeniden doğabiliyorsunuz. Aa, bunlar da doğacak o zaman. Bunlar da doğacak. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Hepinize, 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 hepinize. Yeneceğim. Hop, tamamdır. Johnny gel.
Geliyor. Ne yapıyoruz burada?
Ha, sessiz ol, sessiz ol. Bu su zaten hasar veriyor. Aa, bunlar yeniden doğdu.
Vallahi harbiden yeniden doğdu.
Al, tamam tamam, yendim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ya siz nasıl bir zombisiniz? Nasıl?
Aa.
Ana, bunlar doğmadan hemen atlayayım. Hoppala. Tamamdır, tamamdır. Çok hızlı oldu. Çok hızlı. Oğlum siz nasıl güçlü bir zombilersiniz ya. Oho.
Çok güçlüler ya. İlk ben kendimi koruyorum.
Ulan Johnny. Ulan Johnny gel gel.
Geliyorum.
Hadi bakalım. Gizlice sızalım arkadaşlar. Bunu yendik. Bunu yendik. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Tamamdır, tamamdır zaten. Arkadaşlar fazla fark etmiyorlar. Ses yaptığımızda fark ediyorlar böyle. Johnny gel.
Geliyorum ya.
Ulan, ulan şöyle gelelim, şöyle gelelim. Tamamdır. Şöyle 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 hepsini, hepsini yeneceğiz. Allah geliyor geliyor, gördü beni.
Yola dikkat et.
Dikkat ediyorum bir dakika. O bakalım, o bakalım, o bakalım. Şöyle gününü gör bakalım. Hayır hayır hayır, bir dakika bir dakika dostum. Al bakalım. Şöyle al bakalım, şöyle gününü gör. Al bakalım, şöyle gününü gör. Çok iyi, çok iyi. Hayır hayır. Hoppala, tamamdır.
Ulan ne yapıyorsun? Uçup kaçıyorsun.
Tabii. Böyle uçup kaçarım. Tüm mermileri doldurdum arkadaşlar. Hadi bakalım. Hızlıca şöyle gelelim. Aha ne oluyor? Hop da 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 dam. Tamamdır dadam dadam tamamdır da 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 dam. Aa, bu ne böyle? Büyücü de var burada. Ulan büyücü büyücü. Gününü göreceksin.
Asla görmeyeceğim. Seni öldüreceğim. Lanetli zombilerimi beğendin mi bakalım? Onlar ölümsüzler. Ben de ölümsüzüm. Beni yenemeyeceksin. O yüzden işin bitecek. Karşı duramazsın.
Evet, karşı duramam ama zorlayabiliriz.
Aynen öyle.
Al bakalım, hepiniz gününüzü göreceksiniz lan. Hepiniz arkadaşlar, bu uçarak geliyor. Bu nasıl bir büyücü la? Vallahi billahi dikkatli olalım. Al bakalım. Oo, bayağı güçler, bayağı güçler.
Koruyorum ben seni. Koruyorum, devam et.
Tamam, sağ olasın Johnny.
Büyüden koruyorum.
Sağ ol Johnny. Adamın dibisin. Bak bak, orada orada gördüm onu. Hoppa. Iskaladım.
Ne kolsuz adamsın. Bir daha.
Ulan sana.
Bir daha dene.
Hoppala. Hadi bakalım. Hoppala arkadaşlar, çok iyi çok iyi. Hadi bütün mermilerimi harcayalım hadi. Al bakalım. Al bakalım, bayağı hasar veriyor. Bakın bayağı kan çıkıyor böyle arkadaşlar. Al bakalım, al bakalım, çok iyi. Al bakalım. Hadi şu son mermiyi de dolduralım.
Hayır.
Ay, beni incitemedim bile ama gününü göstereceğim.
Asla gösteremeyeceksin. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Şöyle sana günü gösterelim. Al bakalım, al bakalım.
Bana zarar marar veremedin ezik ama ben herkese verdim. Seninle görüşeceğiz.
Aa, yok oldu. Mermim de bitti.
Vallahi anlamadım. Hadi kurtaralım Ali ile dilenci çocuğu.
Aynen. Baksana burada lanetli zombilerini bıraktı. Nasıl çıkacağız?
Zar zor.
Aynen ama bunları da yenmek zorundayız Johnny'ciğim. Yapacak bir şey yok. Baksana çok güçlüler Johnny ya.
Aynen aynen.
Hadi gel gel kapıyı açalım. Ah, kapı üstüne kapı yok. Gel Johnny.
Geldim geldim.
Kaç.
Kapat.
Kapatıyorum, kapattım.
Çok iyi. Tamamdır hadi hadi.
Açtım. Hadi bakalım Ali ile şeyin dilen çocuk nerede? Dilen çocuk orada. Hayır hayır.
Bayağı yaralılar ya, ne yapacağız?
Bilmiyorum bilmiyorum. Sen tampon yap, tampon yap.
Tamamdır, bakıyorum bir tamponun nabzına. Ali'ye bak, Ali nerede?
Arıyorum arıyorum. Buraya falan arkadaşlar baksanıza nasıl kötü bir yer burası ya. Burada Ali burada o zaman. Ali hayır, Ali iyi misin? Hayır.
Ali'yi buldun mu?
Buldum burada baygın. Ölmüş bile olabilirler.